Rengiyle beni heyecanlandıran bir aracın yanındayım. Arkadaşlar, bana sürekli bu aracı soruyorsunuz. Sürekli merak ettiğinizi iletiyorsunuz. Çok fazla talep olan bir araç var yanımda. Bildiğiniz üzere bir sürü reklam görsellerini görmüşsünüzdür. Güzel bir reklam çalışması yapıldı Renault beş için. Ama bakalım Renault beş reklamlarda söylendiği kadar iyi mi? Neler sunuyor? Sürüş hissiyatları nasıl? Hepsini sizlere anlatacağım. Tamamen tarafsız bir şekilde sizlere artılarını, eksilerini belirteceğim. Almak isteyenler için güzel bir rehber videosu başlıyor. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi gelin bu arkamdaki sarı Renault beş çekelim. Renault beşin anahtarıyla başlayalım. Bence ilk eksimizi burada yazabiliriz. Arkadaşlar, Renault beşin anahtarını ben çok daha özel, çok daha bu aracı kişiselleştirilmiş bir anahtarla bekliyordum. Daha güzel bir anahtar bu arabaya kesinlikle yakışır mıydı? Yakışırdı. En azından alırsanız bu bölümü aracınızın rengine kaplayın. Daha fazla keyif alacaksınız. Bunu sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Daha önce ben Renault Clio aracıma, mavi aracıma bunu yapmıştım. Evet, karşınızda aslında tarihten gelen bir araçla beraberiz. Eski Renault beşi çok daha teknolojik bir hale getirmişler, çok daha yakışıklı bir hale getirmişler ve bizim karşımıza sundular. Bence tasarım konusunu çoğunuz beğeniyordur. Ama yorumlarınızı merak ediyorum elbette. Bu aracımız arkadaşlar şöyle lansman renginde, bunun bir de yeşil rengi bulunuyor. Bunu da sizlere belirteyim. Yeşil rengin de bence güzel tercihlerden olabilir. Bakın yan bölümde şarj yerimiz var. Tamamen elektrikli bir araçla beraberiz. Bu araç yüz elli beygir güce sahip, elli iki kilowattlık versiyonla beraberiz. Şimdi arka tasarımı da elbette sizlere göstereyim. elli iki kilowattlık bahsettiğim gibi bir bataryası var. Aslında boyutlarına göre baktığınızda üç metre doksan iki santimlik bir araç için gayet güzel büyük bir batarya ile beraberiz. Yani boyutlarını kıyaslamanız için söylüyorum. Sokakta her yerde göreceğiniz yeni Clio beş dört metre beş santim. Benzer uzunluklara sahip ama hani dışarıdan baktığınızda araba öyle küçük görünmüyor. Özellikle de arkadan daha büyük görünüyor. Onu sizlere net söyleyebilirim. Arkadan yerden yüksekliği de oldukça fazla. Bakın tampon işte o eski tasarımdan dolayı oldukça yüksek bir durumda. Şöyle farları bir selamlasın sizlere, kapıları açıyorum. Evet, şöyle yavaşça doğdu. Farlarla beraber bizleri selamladı. Ön tarafta göz kırpıyor. Bakın farların şöyle selamlamasını sizlere göstermek istiyorum. Kapattım, tekrar açıyorum. Bakın şöyle yandılar. Bir göz kırpıyor sizlere. Alttaki ledleri de yakıyor. Yani araba direkt arkadan aynadan gördüğünüz anda bir Renault beş geliyor diyeceksiniz. Herhangi bir arabaya benzerliği yok. Evet arkadaşlar, dört yüz on kilometre bir menzil sunuyor. Tabii ki bunun realde ne olur sürdüğümüzde anlayacağız. Biraz uzun kilometre yapmamız lazım.
Birazdan da ben yakıt verilerimi sıfırladım. Orada sizlere göstereceğim. Şimdi farlarımız aslında standart bir basic ledlerden oluşuyor. Uzun kısa otomatik farlarımız var. Kendi kendine park edebiliyor. Ayrıca aracın bu bölümünden şarj durumunu da takip edebiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Eskiden burada scoop vardı sanırım. Onun yerine farklı bir deneme yapmışlar. Siz beğendiniz mi yorumlara yazarsınız. EcoContact altı Q adında bir Continental lastiklerle gelmiş. yüz doksan beş elli beş on sekiz. Elbette önden patinaj çekiyor. Şimdi sıfır yüz yapacağız. sıfır yüzde bunu daha net bir şekilde göreceğiz. Şöyle şarj kafamıza gelmişken hemen bahsedeyim. Bu araç elli iki kilowattlık, bunun kırk kilowattlık versiyonları da ilerleyen zamanda gelecek, henüz yok. Bu elli iki olduğu için yüz D C alıyor. yüz kilowattla şarj olabiliyor. Eğer kırklık geldiğinde seksen ile D C şarj alacak. on bir ile de A C alıyor arkadaşlar. Evde on bir kilowattla destekliyor. Bilginiz olsun. Yanında yeni stickerlarımız, işte aynalar. Araba tamamen sanki modifiye edilmiş havasında. Bu şekilde Fransız detaylarını da aracın etrafında görüyorsunuz. Horoz Fransa'nın sembolüdür. Bizde nasıl kurtsa orada horozdur. Arka kapılarımız biraz farklı. Şöyle hemen Clio'larda olduğu gibi yukarıda kapılar açılıyor. Arka mesafesi mükemmel seviyede değil. Ben biraz geride kullanmayı severim. Ee, ancak öne aldığımızda biraz daha ön tarafı daralttığımızda arkaya da oturulabilir. Bu araç tabii böyle A plus, B segment diyebileceğimiz tarzı. Bunu bilerek almak gerekiyor. Burada malzemeler sert tabii ki. Evet, arkaya geldiğimizde led stoplar bizi karşılıyor. Yine park sensörlerimiz, kameramız var. Aşırı net değil. Bagajın hacmini sizlere yazıyorum. Derin bir bagaj, eşya yüklemek biraz zor olacaktır. Ama ya bu araba küçük ve yani küçük aileler için tasarlanmış bir araç. Bu aracı mantığı dahilinde almak en doğrusu. Bakın yine şöyle horoz detaylarını görüyoruz. Küçük bir pandizotumuz var. Şöyle bagajımızı kapatalım. Tabii ki herhangi bir elektrik desteğimiz bulunmamakta. Boyanın içinde o kadar çok sim var ki yani o metalik rengi çok iyi bir şekilde anlıyorsunuz. Boyası mükemmel ya. Çok çok güzel. Siz bu aracın sarı rengini tercih eder miydiniz? Hangi rengini almak isterdiniz? Fiyatlardan da bahsedeceğim sürüşte sizlere. Gelin beraber içeri geçelim. Ben de biraz klimaya kavuşayım. Şimdi arkadaşlar içeri geçtik. Şöyle bir kapı üstlerinden başlayalım. Kapı üstlerimiz sert desenli bir malzemeden oluşuyor. Bu bölgelerde kumaşlarımız var. Burada da böyle hafif yumuşak bir malzeme var. Şöyle cam kumandalarımız Clio'lardan alışık olduğumuz tarzda. Dördünü de auto yazmışlar. Bunları görebiliyoruz. Burada güvenlik sistemlerini şöyle iptal etmek için ya da açmak için tuşumuz bulunuyor. Tüm tabii ki çarpışma önleyici, şerit takip, bu tarz donanımlarımız var. Far ayarlarımızın yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Herhangi adaptif far olmadığı için siz ayarlıyorsunuz. Direksiyonumuza geldiğimizde Megane E-Tech'in aynı direksiyonu var. Ben Megane E-Tech'e bayılan bir insanım. Arabayla arasında da kıyaslayacağım onu, onu da söyleyeyim sizlere. Direksiyonun ben tarzını beğeniyorum her zaman. Kadranlarımız çok net ve şu güzellik var. Hep bunu söyleriz bilirsiniz. Araçta gömülü Google'un navigasyonu var ve navigasyon sizlere trafik bilgisi de veriyor.
Yani gideceğiniz yeri yazdığınızda yüzde kaç şarjınız kalacağını da söylüyor. Mesela şuraya şöyle Kartal yazalım bakayım İstanbul'a gidecek mi? Şu anda yüzde doksan şarjımız var. Evet. Bakın otuz altı şarjın kalır diyor.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
Evet, gördüğünüz üzere yüzde otuz altı şarjınız daha kalır diye bizlere belirtiyor. Aslında diyorum ya, elli iki kilowatt böyle bir araç için yeterli. Hatta biraz daha verimli hale gelip bence menzil daha da arttırılabilir. Normalde bu arabanın aslında on bir ile on iki ile gezmesi lazım. Birazdan göreceğiz yakıt değerlerini. Şöyle baktığınızda buradan hız kontrollerimizi ayarlıyoruz. Bakalım adaptif var mı? Evet, aktif asist de var. Yani direksiyonu da ortalıyor. Adaptif sürüş de var. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Şu bölümden hepsinin mesafelerini de ayarlayabilirsiniz. Burada multimedya ve ekran ayarları, temalarımız var bu şekilde. Şöyle bakın. Evet, değişiklikler yapabiliyoruz. Ayrıca sağ bölümdeki yeri değiştirmek için şu okla beraber burada küçük değişiklikler yapılabiliyor. Tamamen de kapatabiliyorsunuz. Bak onu da göstereyim sizlere. Tamamen kapatalım. Bir de üzerine navigasyonu verelim oraya. Heh, işte bu. Benim ekranım bu arkadaşlar. Yani burada güzel tertemiz navigasyonunuzu izleyerek. Evet, şimdi yüzde doksan bataryamızı görüyorsunuz. üç yüz altmış kilometre bu durumdayken menzil veriyor. Bu tabii sizin kullanımınıza göre şekillenebiliyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere bu arabanın uzun uzun menzilini anlatsam da bir anlam ifade etmez. Bu arabayı bileceksiniz, bir İstanbul'a gideceksiniz, bir İzmir'e gideceksiniz. Uzun mesafedeki yakıtını göreceksiniz. Daha net bir şekilde anlayıp öyle anlatmak gerekiyor. Ee, eğer mümkün olursa sizlere güzel videolar çekerim. Hatta şöyle bahsedeyim sizlere. Megane E-Tech videomuzu izleyin. Malatya'ya gittik Megane E-Tech'le. Müthiş bir video çıkmıştı. Ona benzer değerler. O araba, mesela o videoyu izlediğinizde araba hakkında artık aklınızda herhangi bir şüphe kalmıyor. Renault'un yıllardır kullandığı MultiSense tuşunu görüyorsunuz burada. Şöyle Sport, Personal, Comfort olarak geçişler yapıyor. Peki bunları geçerken bir Perso'ya bakalım. Perso'yu yapılandır. Sürüşle ilgili kısımlar motor, direksiyonun yumuşaklığı ve araç dinamiklerini ayarlayabiliyorsunuz. Araç içinde de ambiyansları ayarlayabiliyorsunuz. Aslında klasik tüm Renault'larda olduğu gibi. Yol tutuş kontrolü diye buraya güzel bir grafik yapmışlar. Aslında bu A S R. Koltuk ısıtmalarımız, direksiyon ısıtmalarımız bunlar bulunuyor. Bu sınıfta bir araç için güzel detaylar. Bunlardan bahsedeyim. Klima kontrolü ayrı bir yerde. Bayılıyorum buna. Hemen tık auto'ya basıyorsunuz ve sistem başlıyor çalışmaya. Burası çok güzel. Burada el freni ve auto hold tuşlarını ileri almışlar. Gayet güzel. İki U S B çıkışımız var. Burada anahtarınızı yerleştireceğiniz bölümler var. Bardaklarınız var. Ya şu orta bölümü düşünmüşler ve güzel tasarlamışlar. Bakın ambiyans olarak da sadece şu bölümde ve bu bölümde ambiyans bulunuyor.
Evet. Arabanın içine bindiğinizde dar hissettiriyor mu? Elbette. Yani boyutlarına göre bir biraz daha dar hissediyorsunuz. Ama bu diyorum ya, bu arabanın alırkenki mantığı, ya ben bunu alayım, tek ailenin tek arabası olsun, ailece kullanayım, binelim, beş kişi gezelim değil. Bu arabanın mantığı arkadaşlar, özel bir arabaya bineyim, farklı olayım ve eşimle beraber ya da işte sevgilimle beraber rahat rahat e, gezeyim mantığında, farklı olayım mantığında bir araç. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başlıyoruz. Power butonu yukarıda, bakın gördüğünüz üzere biraz farklı hissettiriyor. Eliniz rahat bir şekilde alışıyor. Vitesin burada olması gayet güzel ama üç tane konsolun olması tabii ki bazen böyle biraz farklılıklar hissettirebiliyor. Yani alışırsınız ya, bunlar kolay şeyler. Megane E-Tech'te de ben çok rahat bir şekilde kullanmıştım. Şimdi klimamızı adettendir kapatalım. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Bu aracın bir sıfır yüzüne bakalım. Evet, Renault beş bakalım nasıl hızlanıyormuş. üç, iki, bir. Ayağım dipte. Evet, biraz patinaj çekti, gazı kesti. Şimdi tam gazını verdi. Güzel. Hala patinaj çekiyor ve bıraktı. Şöyle yüz kilometreyi gördük. Devam ediyorum. Zaten çok fazla devam edemeyeceğimizi birazdan göreceksiniz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ve evet, bitti. Şu anda Renault beş ile maksimum sürate ulaşmış durumdayız. Ayağım en dipte. Şimdi arkadaşlar bakın, viteste B konumu var. B konumunu aldığınızda çok daha fazla rejenerasyon yapıyor ve belirgin bir şekilde şarjınızı çok daha güzel koruyor. Şimdi yakıt değerlerini hemen ekranıma bir saniyelik alayım. Şöyle sol tarafa geçelim. Yakıt değerlerini bir sıfırlamak istiyorum. Bu arada alıştığınızda yakıt değerlerini okumak, bakmak, görmek oldukça kolay. Evet, sağımız boş. Şöyle üç yüz otuz kilometre menzili veriyor. Evet, şu anda yirmi bir yakmışız. Bunu bir sıfırlayayım. Benim sürüşümdeki değeri tekrar beraber izleyelim. Bizim her zamanki virajımıza da geldik. Ön çeker bir araçla beraberiz. Evet, tabii ki önden kaymaya meyilli bir araç. Ee, yerde parlak olunca haliyle şöyle sola doğru geçelim. Kör nokta uyarı sinyallerimiz olduğu için sola rahat bir şekilde geçebiliyorum. Şu anda bu arada duyduğunuz ses de tabela tanımanın sesleri. Şimdi ben sizlere standart sürüşteki detaylarını da anlatacağım.
Öncelikle klimamızı şöyle bir aktif edelim. yirmi bir dereceye ayarladım. Genelde bu seviyelerde kullanmanız idealdir. Hatta yirmi bir buçuk bile olabilir. Otomatik klimada kullanmanızı elektrikli araçlarda özellikle öneririm. Bu ne biliyor musunuz? Aslında şu, eğer ki cam filmleriniz kaliteli ise, işte aracınızda herhangi bir ısı kaybı yoksa otomatik klimayı aldığınızda en az seviyede aracınız enerji harcayarak içeriği soğutacak demektir. Yakıt değerlerini çok merak ediyorum. Niye dersiniz? Arkadaşlar bu araç bir buçuk ton ağırlığında. Aslında çok az yakması gereken bir araç. Yani baktığınızda çok çok az değerlere ulaşırsa, yani o yakması gereken değerler on bir, on iki bu tarz değerler. Bakalım ne yakacak? Aslında Renault elektrik konusunda tecrübeli bir firma. Yıllar önce Fluence çıkardı. Daha sonrasında Zoe ile zirveye oynadı. Megane E-Tech ile kaliteyi yakaladı. Bakalım bu araçta neler sunmuş. Google asistanımız çalıştı şu anda. Teşekkürler. Önce şundan bahsedeyim. Uzun zamandır şehir içinde kullanıyorum. Araç çok kolay bir şekilde hakim olabileceğiniz bir araç. Çevrenizi çok net görüyorsunuz. Aynalarınız, camlarınız yeterli büyüklüklerde, hatta aynalar çok çok yetiyor. Hani bu arabayı sürerken zorlanır mıyım diye düşünmeyin, zorlanmayacaksınız. Bu bir. Ayağımı bakın gazdan çektim. Rejenerasyon yapıyor şu anda ve hiçbir fren kullanmadan hop enerjimizi geri aldık. Şu anda on yedi bantlarında yakıyor. Yakıtı tekrar bakacağım ben. Tamamen kullanımdan sonra. Ben kendi aracımda da böyle durumlarda ani hızlanarak hemen geri ivmemi yakalıyorum. Bu araç yüz elli beygirlik bir araç. Evet, ağırlığından dolayı yeterli hissettiriyor sizlere. Çünkü şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz son zamanlarda işte bir milyon dokuz yüz bin lira bandında satılan işte S U V tarzında araçlarda şu oluyor. Arabaların hızlanmaları genelde hep yedi nokta altı saniye, yedi nokta sekiz saniyeler. Ama iki yüz beygir, iki yüz yirmi beygir güçlere sahip. Bu araçta yüz elli beygir ve bin beş yüz kilogram olduğu için sekiz saniyede sıfırdan yüze hızlanıyor. Hissiyat olarak da o diğer araçlardan geri kalır yanı yok. Gaza bastığınız anda hemen burnunu havaya kaldırıp ilerlemeye çalışıyor. Şu anda Perso'dayız. Şöyle Comfort modumuzu aldığımızda bakın tüm tema değişti. Eco'ya aldığımızda farklı oldu. Spor'a aldığımızda bu şekilde oldu. Aslında sıfır yüz bir kere daha denememiz lazım. Çünkü haksızlık etmeyelim, Perso'da hızlanmışız. Perso'daki spor modmuş peki sürüş hissiyatı? Yok, normalmiş. Şöyle spor modda devam etmek istiyorum. Ekranın netliği falan çok güzel. Bunlarla ilgili sorun yok. Şöyle sürüş destek sistemlerini açayım.
Evet, hızımızı da arttırayım. Şöyle hız limitine getireyim. Şu an araçta sistem. Şeritleri de okudu. Tüm sistem Renault beşte. Acaba yıllar önce Renault beş üretilirken ilerleyen zamanda böyle bir versiyonun geleceğini düşünmüşler miydi? Direksiyon okumamı istiyor. Burada hafif virajımız var. Bakın direksiyonu ortalayarak viraja girdi. Herhangi bir böyle çizgiye yaklaşma yapmadı. Bu da güzel bir detay. İleride trafik biraz yavaşlayacak. Hatta bakın güzel bir ortam oluştu bizim için. Bunu da görmüş olalım. Evet. Aktif bir şekilde çalıştı, frenledi. Tırlar arasındaki mesafeyi korudu ve önünün açıldığını görüp tekrar gaza basıyor. Sistem kesinlikle güzel çalışıyor. Bunu sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Bu arabada arkadaşlar Megane E-Tech izlenimi aldım mı? Kesinlikle aldım. Bunu net söyleyebilirim sizlere. Ama Megane E-Tech biraz daha sessizdi. Bakın şu anda özellikle direkler kısmından biraz rüzgar sesi geliyor. Ee, tabii ki Megane E-Tech'e benzemesi, yakın olması dahi güzel bir durum. Yeterli hızlanıyor. Bunun zaten hızlı versiyonlarını Alpine modellerinde göreceksiniz. Fren pedalları biraz yüksekte. Yani normalde basarken işte şu seviyelerden basarsınız, inersiniz. Bunda ta yukarıdan basıyorsunuz. Yüksek bir fren pedalı bulunuyor. Ama spor aldık ya, iyi canlı oldu ya. Vallahi çocuk gibi yani, böyle hızlı <laughs> enerjik bir çocuk gibi. Öyle söyleyeyim. Kafayı kaldırıyor, hop koşmaya başlıyor. Demek ki bu araba böyle iki yüz beygir falan olsa çok tatlı olacakmış. Evet. Şimdi şehir içindeyiz. Bakın çukurlara giriyoruz. Kapaklara giriyoruz. Böyle rahatsız edici bir sertlik yok. Bu araba gayet yumuşak. Net söyleyebilirim bunu sizlere. Yerler biraz tozlu. Ya, arabayı kontrol etmek çok kolay ya. Arabayı yönetmek kesinlikle çok kolay. A B S biraz erken giriyor devreye. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Şimdi şu yola bağlanma durumunu bir kurgulayalım bakalım. Evet. Herhangi bir sorun yaşamadan hızlı bir şekilde yola adapte olabiliyorsunuz. Bakın yine yüz on kilometre hızlara geldik.
Arkadaşlar şu hızlar aslında ses yalıtımına bakacağımız hızlar. Şöyle bakıyorum. Camlardan fısıltı şeklinde geliyor. Enteresanı, işin enteresanı teker sesi de yok. Beklediğimden daha sessiz. Ben bu arabayı biraz daha gürültü bekliyordum. Şimdi sizler için CarPlay'i de bağladım. Şöyle CarPlay'imiz gelsin. Hem müziklerinden dinleteyim sizlere. Bu araçta opsiyon bir Harman Kardon ses sistemi var. Standartta da e, farklı arkadaşlar, farklı markada bir ses sistemi geliyor. Ama Harman Kardon yani var ya, böyle bir anda yüzünüzü güldürmeye başlıyor falan. Çok güzel. Yani şöyle son zamanda dinlediğim şarkılardan biri, bence sizin de seveceğiniz bir şarkı. Bir dinleteyim size. Arka öyle bir çalıyor ki gaza basasınız geliyor arkadaşlar. Atla beraber böyle hızlanacakmış gibi hissediyorsunuz. Şarkının içine giriyorsunuz kesinlikle. Şimdi Harman Kardonlar hep seri seriyedir. Bu arabada üst seri bir Harman Kardon bulunuyor. Ses sisteminin sesini nereden kısacağız diye düşünürseniz eğer, bakın burada tuşlar var bunlarla arkadaşlar. Şu yukarı tuşları unutmayın. Arabanın çok çok üstüne çıkan bir ses sistemi var burada. otuz bin lira. Sadece otuz bin liraya bu ses sistemini alıyorsunuz. Hemen verin. Yani kesinlikle verin. Harman Kardonlu bir Renault beş kesinlikle alın arkadaşlar alacaksanız. Bilginiz olsun. Ses sistemi, hani arabayı anlatıyorum ya, bazen böyle beni heyecanlandıran kısımlar olur ya, bu arabada heyecanlandıran kısım renk ve ses sistemi. Müthiş bir şey arkadaşlar. Müthiş, arabayı direkt ayırıyor. Birazdan videoyu kapatıp müzik dinleyeceğim zaten. Apple CarPlay'in ekranı ya sanki Apple CarPlay elimin içinde gibi. Bu ekran çok net arkadaşlar. Bahsedeyim. Genel bir konuşmak istersek bu arabanın içine bindiğinizde beklentimden daha iyi hissettim. Ekranların işte kaliteleri, konumlandırılması, direksiyonun tarzı, içeride tuşların hep elimin altında olması mükemmel. Eğer ki aileniz küçük, dediğim gibi başta bahsettiğim gibi işte eşinizle, sevgilinizle böyle tatlı güzel zamanlar geçirmek istiyorsunuz ve farklı olmak isterseniz bu araba bir numaralı araçlardan biri. Bunu rahat söyleyebilirim. Yakıt konusuna gelirsek de şu anda ortalamamız on altı buçuklarda ama sakin kullanım.
Arkadaşlar bu kullanımda bu arabanın yakması gereken değerler on üçlerdi, on dörtlerdi maksimum. Burada biraz daha on beş on altılar yakıyor. Bence yani güzel bir güncellemeyle bu arabanın yakıt verileri daha da düşürülmeli diye düşünüyorum. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen belirtin. Son hızını gösterdim, ses yalıtımını anlattım, amortisörlerinden bahsettim, rengini gösterdik. Bence tek eksik kalan şu anda kısım fiyatı. Bu aracı bir milyon beş yüz yetmiş bin lira gibi düşünün. Eğer ki Harman Kardonsuz, işte birkaç opsiyonsuz haline aldığınızda bir milyon beş yüz otuz beş bin liraya satın alabiliyorsunuz bu aracı. Fiyat konusunu tamamen yorumunu sizlere bırakıyorum. Sizce e, tüm donanımlarını anlattım sizlere, tüm hissiyatlarını anlattım. Değer mi? Almak ister misiniz? Aldınız mı? Bunları lütfen yorumlara yazın. Sizlerle beraber sohbet edelim. Özel bir araç mı? yüzde yüz özel bir araç. Arkadaşlar başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca araç için Sakarya Ernaz Otomotiv'e teşekkür ederim.